Selamlar, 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 selamlar beyler. Bugün sizlerle Outlast'tayız. Ee, işte Outlast'tayız. Ve ayarlardan bunu yaptım ya, bu şey. Space tuşunu scroll'a adadım. Her scroll'u aşağı çevirdiğimde zıplıyor. Yani en azından bunny yapmış olacağım böyle. İyi olacak, daha iyi. Şimdi ve bunu hatırlıyorum bak. Bunu adım gibi hatırlıyorum. Öne çek, sonra geriye çekip kapatıp W'ye basıyorsun. Olmadı. Öne çek, geriye çekip W'ye bas, hop kapının içinden geçiyorsun. O da iyi çalışıyor hala. Bak yapayım mı yapmayayım mı beyler? Bu arada bunu da yorumlardan söylersiniz kafanıza göre. Hızlı koşabiliyor aslında da. Öyle yapınca daha hızlı koşuyor gibi geliyor benim gözüme ya. Şöyle. Bilmiyorum. Bana daha hızlı koşuyormuş gibi geliyor. Oba. Korkuyu seviyorum aslında ya, korkmayı. Aynen insan bir tedirgin olur ya hani. Şşş. Işık. Parlaklık inşallah iyidir. Video inşallah düzgün kaydediyordur. Ses. Dayı ne geliyorsun? Aklım çıktı. Sağ tık açıyor. F dizi aynen. Başlangıçta gösterdi. Bunlara baktım ben. Ayarları falan yaptım. O yüzden başta videoyu başlatmadım. Kusura bakmayın bu yüzden. Bak şimdi ben var ya gazeteci olsam bir saniye. Aynen şöyle geldim ya, ben gazeteciyim, örnek veriyorum. Girdim, oha her yer dağılmış, ne olmuş burada dedim. Geçtim şu aradan buraya geldim. Bunu gördüm. Benim yapacağım şey bu. Yapacağım şey bu benim ya. Direkt. Geldim gibi direkt giderim. Ama önce bunu sökerim sonra giderim. Yani. Elim boş dönmem. Yol paramı çıkarırım oradan. Yeter. Yani ne gerek var? Ya, elim demişken şunu da alırım da giderim. Vallahi billahi gerek yok. Hani kan gördün aga, kan gördün, siktir git buradan. Ayak izi bile giriyor bir de. O ayak izini takip ediyoruz. Hem erkek hem kadın gidiyor bir de buraya. Vallahi baksana ya, kan görünüyor. Bas git amına, sen ne bekliyorsun daha? Az içecek iste bari. O kadar paramız da yok şimdi bizim. Al sana. Adam yemekte soda yanına ve dildo mu yemiş lan o bağırsak da. Kapat kapıyı, siktir git şuradan ya. Kan akıyor şeyin de içine giriyoruz ya. Böyle bir aksiyon var mı ya? Başlangıçta da girdiğimiz aksiyon ne bak. Ağlama lan it.
Her yer kan. Bak ben girerim şurada uzanırım, tamam mı? Şunu aç git burada uzan bu tahtanın üstüne. Kimse seni görmesin, elleşmesin. Adam koşturuyor içeride. Canlı insanlar da var. Ben muhtemelen korkarım can. Al beni al. Has geri girebiliyoruz lan. Beklemiyordum. Çok uzun geliyor. Bizim adam o kadar zıplayabiliyorsa. Yani. Ne diyor harbi? Oha buraya fırlamış. Yo bu fırlayabilen bir şey değil. Buradaydı. Ha sen miydin lan o acaba? Bu değildi ya. O değişik yaratık gibi bir şeydi lan o. Her neyse. İnşallah karşıma çıkmaz o şey. Tırmanamıyorum buradan. Üstüne mi çıkacağız? Ee? Ananı sikim. Has. Nereden girmiş la? Dayı yazık. Ya.
They killed us. They got out. The variants.
E.
You can't fight them.
Allah Allah.
You have to hide.
Yemin etsene inanmıyorum.
Can unlock the main doors from security control.
La içinde oynatıyor bir de.
You have to get the fuck out of this terrible.
Az farklı maklı konuşma da. Öldü la. Sabahtandır ölmüyor, tamam mı? Ne zaman zamandır burada. Yüzü niye gelip gidiyor lan? Ne kadar zamandır buradasın ölmüyor. Ben buraya adımı atıyorum, canlanıyorum, tekrar ölüyorsun değil mi? Oğlum bunlar yeni ölmüş. Oğlum korktum lan kamerayı açarken. Bunlar yeni ölmüş. Dayı. Neydi lan o? Oğlum ne lan, sesler geliyor etraftan. Korktum.
Little pig.
Ne? Ayı lan bu. Amına koyayım, ayısı burada mı geliyordu?
Bu ayı burada mı geliyordu bize ya?
And who are you then?
Oğlum bu ayı gelmiyordu bize ya en başlarda falan. Bu oyun sonlarında gelmiyor muydu bu ayı? En başta bize saldırıyor muydu?
I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
Bunu biliyorum. Bu peder, pederdi bu.
Devote your life, son.
Bunun peşinden falan koşmuştuk bir ara. Sonra saldırmış mıydı bize hatırlamıyorum o kadar. Bayağı oldu ya. Bayağı uzun zaman oldu. Heh bak bu elleri hatırladım. Bu elleri hatırladım. Ellerin animasyonu bok gibi. Gross. Tamamdır. Orası neresi? Dayı sen biliyor musun? Dayı ben seni yukarıdan seni yukarıdan niye görmedim? Has. Oğlum sen şeytansın la. Bak buraya kadar geldik ya. Buraya kadar da hala bir dönme çabamız vardı. Nasıl siksen daha dönemeyeceğiz biz. Aşağı inmem ya. Aşağı kan gidiyor. Orada birisi var. Odayı sessiz en azından. Burada yol yok. Çok iyi değil mi lan? Orta tuşla zıplıyorum böyle. Shift'e basmadan hızlı gidiyor. Her yerde bilgisayar var. Anlamadım. Şu adamı şurada böyle paramparça öldürebiliyorsun. Şuradan böyle gelirken bunları hiçbirine çarpmıyor. Sandalye, bilgisayarları hiçbirini devirmeden şunu nasıl öldürebiliyorsun ki? İçeri sakin sakin gelmiş. Hiçbir şey zarar vermemiş. Ay bilgisayarlar kırılmasın demiş. Bunu öldürmüş, paramparça etmiş. Ay dur hiçbir yere çarpmayayım da masalara kan man değmesin, zarar gelmesin demiş lan. İnternet kafe sahibi mi o adam öldürüyor burada, anlamıyorum ben. Lan bu kimin odası lan bu da? Ve arşiv bulduk. Şunları okumayacağım. İngilizcem o kadar iyi değil. Ha önce biz bunu gördük la. E bu ölmüş. Siktir. Oğlum bu artı on sekiz yer mi lan bu video? Ana ne sikeyim. Saldırmıyorlar da. Fa kahve fincanı sandım lan kolundakini. Kahve şeyi sandım. Bir kişi daha var orada. Onun anasını sikmişler.
Has. Hatırladım burayı ya. Murat abi G F S demiştim buna. otuz bir çeke çeke ellerini hale gelmiş. <laughs> Da kanka bu yarışma güzel değil ya. Survivor açın ya. Bu değil. Ben böyle duyurum bile oyun sonuna kadar onlarla beraber. İzleyeyim ben de. Şu köşeye oturayım, tamam mı? Ah. Böyle oturayım şuraya, izleyeyim ben de onlar gibi. Ay. Beyler. Şu ne la? İlk bölüm burada bitsin, tamam mı? İlk bölümü burada bitirelim. Ona göre yorumlarda ne geliyor ne gelmiyor ona göre oynarız. Bunny'yi kaldır diyen varsa bunny yapmam. Kapı bug'ı yaparım mı yapmam mı onu söylersiniz. Ee, teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Beğenirsiniz, yorumlara belli edersiniz. Bay bay.